Merhaba arkadaşlar. Bugün on altı Ekim iki bin yirmi iki. Balığa geldik arkadaşlar. Benim Saraybosnalı arkadaşım. Burada balık tutarken burada bir tane tekne kuma takıldı. Çünkü gelgit olayından dolayı yanlarına yaklaşıyoruz. Adam yaklaşık üç saattir yardım bekliyor. Yani birisi bu öbür teknelerin durup yardım etmesini bekliyor. Kimse durmuyordu. Fakat şu arkadaş durayım dedi. Bakalım, çekmeye çalışıyorlar halatla. Ben de şöyle bir yanlarına doğru gideyim. Bakın biz geldiğimizde su buralarda bir yerdeydi. İyice çekildi. Bu adam da takılı kaldı tabii orada. Biz de seyrediyorduk. Tabii elimizden gelen bir şey yok. Tekne sahibi suyun içindeydi. Tekneyi kendisi çekmeye çalışıyordu ama bu tekneyi çekebilmek için en az bir yirmi otuz kişi olmak lazım. Bayağı büyük bir tekne. Tekne tamamen kumda. Bakalım bu adam çekebilecek mi? Ben de o tarafa doğru bir gidiyorum. Bakalım yardım faaliyetleri başarılı olacak mı, olmayacak mı? Onu bir görelim. Bayağı güzel bir gün. Ben mont giydim çünkü her geldiğimde donuyorum burada. Çok rüzgar oluyor ama bugün hava gayet güzel. Herkes buraya gelmiş. Bu adam da çok kötü takılmış. üç dört kişiler, teknedekiler. Ufak bir teknesi var ama güzel, yelkenli. Bakalım çekebilecek mi bu arkadaş? Öbür teknedeki adam tek başına. O da herhalde balığa çıkmış. Pazar günü güzel bir gün. Güzel bir günden istifade etmek için. Teknenin altı bakın zaten kumlar yani en fazla elli santim falan şu anda. Şu taraftan çekelim. Halatı bağlamaya çalışıyorlar. Burada zannedersem zamanında böyle yürüme yolu varmış. Tabii kalkmış ya da kaldırmışlar. Bakalım yapabilecekler mi? Burası gene Floyd Bennett Field. Araba seslerini duyuyorsunuz. Drift yapıyorlar. Bakalım. Bu ikinci denemesi adamın. Bakalım çekebilecek mi biraz derin sulara. Tekneyi kurtarsın diye herhalde adam bütün günü bu adamların burada geçti. Yazık oldu. Ben de batıyorum kuma. Bakalım ne olacak, çekebilecek mi? Halat kopma kopabilir, halatlar kopabilir. Belki ikinci bir tekne yaklaşsa çekebilirler.
Bakalım adam orada bir bağlamaya. Bak şu adam üç saattir suyun içinde tek başına tekneyi çekmeye çalışıyor. Ha, şu anda da itiyor. Ya gücü yetmez zannetmiyorum ama. Evet, adam bir daha deniyor. Motorları çalıştırdı, geri geri gidiyor. Bakalım çekebilecek mi? Halat şimdi gerilecek. Ya bu deniz işleri de çok zor işler. Şu tekne belki çekebilir. Belki daha kuvvetli motoru var. Evet. Bir daha deneme gerçekleşecek şimdi. O adam iyice açıklara çıkıyor. Aa, pardon, iki kişilermiş oradakiler. Bakalım. Aa, bir yan düşerse hapı yuttular. Biraz dalga biraz etkili oluyor. Gerçi evet, düzeltiyor biraz hafiften. Tekneyi hafiften yerinden oynattı. Az önce geçen teknenin dalgaları bunlar. Adam da itiyor zavallı adam ama su buralara kadar geldi. Motoru çalıştırdılar. O adam motora çok yakın duruyor. Bayağı tehlikeli. Gitmeye çalışıyor. Bakalım çekebilecek mi? O adam herhalde çekemedi galiba. Şimdi çalışırsa belki ama herhalde pervaneler kuma değiyor. Zannedersem yardım botunun gelmesi lazım. Polis yardım botunun.
Bunlar kaldılar burada ya. Çıkamadılar. O adam çekecek sandım fakat çekmedi ya. Adam tekrar geri dönüyor. Zannedersem bir deneme daha yapacak. Emin değilim. Geri dönüyor. Çıkamadılar bu adamlar. Bakalım. Aslında niye çekmiyor anlam veremedim. Halat da var. Zannedersem bu adamın en mutlu günü bu botu, bu tekneyi sattığı gün olacak. Bugünkü maceradan sonra öyle görünüyor. Birisi daha geliyor. Bakalım bunlar yardım edecek mi bilmiyorum. Biraz yavaşladılar herhalde. Belki yardım ederler, emin değilim. Üzüldüm şimdi adama ya. Bunlar durumu anladılar. Teknenin kuma takıldığını. Yardım etmek istiyorlar. Bakalım yardım edecekler mi? Durdular ama. Dediğim gibi iki tekne çekerse belki yardımcı olur. Tekneyi kurtarmaya. Adam diyor çekelim mi diyor. Tamam diyor. Şu tarafa geçelim. Tek adam dönecek herhalde. Allah helal olsun ya. Böyle yardım etmek isteyen insanlara. Bak verecekler o adama. Bir daha çekecekler. Bu adam niye çekmedi anlam veremedim. Yani çekse ne olacaktı? Bir kere çekti bıraktı. Korktu herhalde. Belki motorlara çok yüklenmek istemedi. Ama öbür adamın teknesi daha ufak. O yapacak, yaparım dedi. Çekerim dedi. Bakın su derin değil yani. Adam nereye kadar gitti? Evet, şimdi artık boyunu yaklaşmaya başladı. O adam da ikilemde, çekeyim mi çekmeyeyim mi diye. Şu adamın iyice yaklaşması lazım. O ipi alacak. Ya burada su o kadar derin değil. Gel git olayından dolayı. Normalde su şuraya kadar geliyor. Şu, şuraya kadar. Şimdi bu saatler gel git olayı. Bakalım o adam İyice yaklaşırsa. O adam da bir türlü gitmedi. Tereddütte yardım edeyim mi, etmeyeyim mi diye. Kararsız kaldı ama bu sefer herhalde atlayıp gitti. Evet, motorlar çalıştırdı, o gidiyor. Şunlar bakalım bir yardım etmeye çalışacak ama biraz daha büyük olsa belki aslında çok da zor bir iş olmazsa gerek. Yani halat var, halatla çekse çıkar tekne diye düşünüyorum ama bilmiyorum, şimdi bakalım geliyorlar. Kamerayı açık tutacağım. on dakikadır çekim yapıyorum. Hem siz görün hem de ben de göreyim. Bizim oltalar da orada. Attım, bekliyorum. Zil var üzerinde, sesini duyamam da gerçi ama bizim arkadaş orada oturuyor, çay içiyor. Evet, halatı aldı arkadaş. Hadi be, yapın arkadaşlar, şu adamı kurtarın. üç dört saattir bu adamlar burada tıkalı kaldı. Nasıl geldiler buraya onu da bilmiyorum. Biz geldiğimizde adam zaten buradaydı. Kuma saplandığını anlayınca adam denize atladı kurtarayım diye ama kurtaramadı. Saatlerdir adam suyun içinde, zavallı adam. Evet. Görüyorsunuz dünyanın her yerinde farklı farklı dertler var. Buradaki dert de bu. Adam herhalde üşüdü zannedersem. Dışarıda hava sıcak ama suyun içinde bilemiyorum tabii ne kadar sıcak soğuk. Ha, bakalım çekebilecek mi bu adam? Öbürü çekti gitti. Dediğim gibi buyla öbür adam beraber yapsalardı kesin çekerlerdi diye düşünüyorum. Ama zannedersem öbür adam herhalde motorları zorlamak istemedi. Bir kere çekti. Yandı, bu tarafa doğru bakıyordu. Ucundan çekti biraz. Döndü açık denize doğru ama bakalım öbür adam şimdi ne yapacak? E, biz de bugün balığa geldik. Belki çupra yakalarız diye. Çupraya attık. Çupraya bekliyoruz. Ama herhangi bir şey vurmadı. Bizim arkadaş levrek için attı. Bayağı bir denedi. Bir saat falan. Levrekler de herhalde tatilde. Emin değilim. Bakalım. Hadi arkadaşlar çekin şunu da kurtarın bu adamı ya. Yoksa bu adam gelgitin geri gelmesini bekleyecek. Bilmiyorum saat kaçta gelir. Akşam on gibi gelir belki. Akşam ona kadar burada takılır. Bütün günü mahvolur. Yorgunluktan perişan olur adam. Şu adamlar bir çekebilse. Şu anda şeyi bağlıyorlar. Halatı bağlıyor arkadaşlar.
Güzel ya. Valla benim pil de bitmek üzere. otuz sekiz, yüzde otuz sekiz kaldı pilde. Bakalım bir deneme yapsın. Çekti çekti. Çekemedi artık. Ben de kamerayı kapatacağım. Çay içmeye gideceğim. Çok ufak tekne gerçi. Balıkçı teknesi bu. Böyle hafta sonları balığa çıkan insanlar için. Şu da böyle keyif, balık. Evet. O büyük teknelerden bir tanesi gelse bunu çeker. Şuna da çok, şunu çağırdı ama onlar tabii duymuyorlar, göremiyorlar. Onlar orada keyif yapıyorlar. Evet, çekiyor şu anda. Hadi dostum. Zannetmiyorum onun kuvveti yeteceğini sanmıyorum. Yerinden bile oynamadı. Yerinden bile oynatamadılar ya. Hiç oynamadı bile. Ee, öbür tekneyle beraber yapacaklardı bunu. Her ikisi aynı anda çekecekti ama. Ben de el sallıyorum şunları belki dururlar diye ama hiç buraya bakmıyorlar bile. Bazı insanlar da uğraşmak istemiyor. Ya anlıyorum tabii, insanlar. Herkes kendi derdinde, kendi halinde. Bir de öbür insanlar da kuma takılmak istemiyor. Biliyorlar çünkü çok şey. Aha, koptu. Halat koptu. Halat koptu maalesef. Evet. Yazık oldu. Ben kamerayı kapatayım bari. Bunlar kurtulursa haber veririm. Geri gideyim çayımı içeyim. Güneş de arkamdan batıyor. Burası güzel bir yer, Floyd Bennett Field, Brooklyn'de. Devamlı geldiğim yerlerden bir tanesi. Park sorunu yok. Burası eski bir havaalanı. Havaalanını kapatıp halka açtılar. İnsanlar geliyor işte dediğim gibi denize sıfır olduğu için balık tutmaya geliyorlar. Ya da böyle ailesiyle eğlenmeye, dolaşmaya geliyorlar. Good, how are you?
Well, you know,
How long you been here for? twenty minutes? It's probably more than twenty minutes.
been a while.
Why didn't he help you, the other guy?
He tried, it's just he didn't have enough power. We'll see what happens. The line snapped, but thank you.
Good luck. Good luck.
Thank you.
Halat kuvvetsiz. Tekne büyük. Maalesef. Evet, bir daha deneyecek herhalde, bilmiyorum ama yardımcı olmaya çalıştı bu arkadaşlar. Helal olsun. Durdular. Evet, ben de balıklarıma geri gideyim. Belki balık yakalarız. Et fiyatları pahalı. Balık bedava burada. Tabii yakalayabilirsek. Ben hiç çupra yemedim hayatımda. Bakalım çupra yakalarsak belki bugün çupra yeriz. Neyse, görüşmek dileğiyle arkadaşlar. üç dört haftadır video atmıyorum, atamıyorum. Her zaman aynı şeyleri tekrar ediyorum ama ne yapalım? Denemeyecekler bir daha çünkü çıkmayacak. Ya bunların suçu yok. Halat koptu. Adamlar denedi. Evet. Şurası da J F Kennedy. Uçaklar kalkıyor. Şurada yeni kalkan bir uçak var. Evet. Güzel bir gün. Evet, şurada uçakların, eski uçakların kalktığı yer var. Tabii orası kocaman bir alan. Orada adamlar drift yapıyorlar. Şu kayaya bakın. Evet. Uçak orada. Evet, öbür adamlar da çektiler gittiler. Belki de gidip yardım getirecekler başka bir. Çünkü bu tarafa doğru gidiyorlardı. Adamlar o tarafa doğru geri döndüler. Belki gidecekler, başka bir şey getirecekler. Neyse. Pil yeterse çekerim. Hadi şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bazı insanlar balığa geldiği zaman, genelde çoğunluğu, yanında bira getirir. Ben çay getiriyorum. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Balık yok tabii. Teknedeki arkadaş halen bekliyor orada. Durmuş bir şekilde. Afiyet olsun. Hava gayet güzel. Serin. Serinledi hava. Güneş gittikten sonra. Biraz da sivrisinek çıktı. Ben montumu tekrar giyiyorum. Benim olta. Bir tanesi. Salladım tekrar. Öbürü de hemen şurada. Hiçbir ses seda yok.
Az önce bu drift yapanlardan bir tanesini polisler geldi tutukladı. Artık ne yaptıysa yasal olmayan bir şeyler yaptı. O arkadaş ileride tekrar suyun içinde. Tekne iyice kötü durumda. Bir tane bu çekici geldi. Tekne çekici. Bilmiyorum yardım edecek mi etmeyecek mi emin de değilim. Belki de çekemeyeceğini söyledi adamlara. Bilmiyorum ne olacak. Bakalım bir şey olursa ben videoya eklerim. Hop, bir şeyler var sanki. Bir şeyler vurdu. Bir şey vurdu buna. Yılan balığı olmasın da. Ama bir şey vurdu buna. Bakalım. Belki bu akşam yemekte çupra yeriz. Dalgalar geliyor. Az önce tekne geçti. Bakın dalgalar şurada. İleriden yavaş yavaş geliyorlar. Vuruyor tekrar. Yakalarsak kamerayı tekrar açarım. Çünkü yirmi beş kaldı. Pil yüzde yirmi beş. Bakın hafiften böyle bir vuruş var yani. Kapatayım. Çayımı koyayım da ellerim boş olsun. O tekne geliyor galiba. Çekecekler bu adamı. Kaç para verir bilmiyorum. bir iki bin dolar verir gibime geliyor. Bekliyoruz. Halatı verdi o adama. Bakalım çekebilecek mi? Yaklaşayım. Bakalım çekebilecek mi adam? Bu bot çekici bu tekne. Şu kırmızı olan. Bakalım çekebilecek mi? Halatı bağladı. Şu anda herhalde çekmeye çalışıyor. Ben de yanlarına yaklaşayım bari. Nasılsa balık malık yok. Çok güzel bir gün ya. Deniz de çarşaf gibi ha. Dümdüz. Adam deniyor çekmeye. Halat mı kopar? Yani bu adam bayağı bir bütün gündür suyun içinde. Yani teknenin çekemediğini, o kadar motor gücü. Bakalım deneyecek şimdi adam. Ben de çekeyim sizin için bari. Ya güzel bir günde böyle bütün gününü bu adam burada geçirdi ya. Bir daha yaklaşalım. Bakın sular iyice çekilmiş. Adam iyice batmış. Tekne yan artık.
Çekemiyor abi bakın. Adam uğraşıyor orada ama tekne, onun teknesi de ilerlemiyor. Şöyle uğraşıyor ama tekne yerinden oynamıyor ya. Bu adam geceyi beklemek zorunda zannedersem. Bu halat kopacak ha. Yok. Bakın tekne ilerlemiyor. Çekmeye çalışıyor. Biraz oynadı. Evet oynuyor. Hadi. Come on. Yeah. Vallahi kurtardı adamı. Oh! Vallahi tekneye zarar geldi ama bir yere vurdu o tekneyi. Orada bir kaya var sanki. Evet. Tekne bir yere vurdu ha. Helal olsun. Çekiyor vallahi. Ama bayağı bir zorlandı çekmekte. Ha. Evet şimdi tekne düzeliyor yavaş yavaş çünkü. Evet. El sallayalım adamlara. Evet tekne düzeliyor. Düzeldi. Kurtardılar. Şimdi faturayı kesecekler bu adama. Kim bilir kaç para kesecekler. Evet. Film de burada bitti. <laughs> Kurtardı adamı. Adamlar çok mutlu oldu şimdi. Tekneyi satar artık yarın. Bu akşam eBay'e koyar bu tekneyi. Satıyorum lan tekneyi. Evet, görüntü böyle. Güneş bu taraftan batıyor. Burası sahil yolu. J F Kennedy'ye gidiyor buradan böyle sahil yolu şöyle. Havaalanı da tam şurada. Bizim oltalarda hiçbir şey yok tabii. Evet. Böyle yeşillik bir alan. Havaalanı işte, eski havaalanı.
Bakın su bayağı bir açılmış yani su bayağı bir gerilemiş. Su şuradaydı. En az bir elli metre var. Biz bazen balığa geldiğimiz zaman şuradan atıyoruz. Yani buralar hep su olduğu için. Şu kazıklara tabii takılma ihtimali çok fazla oltaların. Böyle sahilde gezmeyi seviyorum çünkü millet oltasını atıyor. Burada kazıklara takılıyor. Tabii koparmak zorunda kalıyorlar. Bakalım herhangi takılı bir şey var mı? Alır götürürüm yanımda. Takılı bir şey yok. Tabii bu kazıkları yerinden çıkarmıyorlar. Bırakıyorlar olduğu gibi. Aslında çıkarsalar çok güzel olacak. Birisi buraya bir şey yazmış. Tam olarak anlayamadım. Birisi Fero yazmış. Firavun. Evet. Balık yerime tekrar döneyim. Bayağı bir mesafe var. yüz iki yüz metre. Tabii çok dalgalar yüksek olduğu zaman su oraya kadar gidiyor. Çalıların içine. Balıklar için bir cennet. Yiyecek mi yiyecek bulabiliyorlar. Şu neymiş? Ben buraya geldiğim zaman genelde hep böyle bot giyiyorum. Birisi tuzunu getirmiş. Tuz, karabiber. Bir sürü çöplük var. İnsanoğlu her yerde insanoğlu. Çöpünü toparlamıyor. Yanında geri götürmüyor. Her şeylerini bırakıyorlar. Denize atıyorlar. Denizde tekrar geri karaya atıyor. İnsanoğlu değişmiyor ya. Değişmeyecek. Burada kocaman bir demir parçası var. Sanki tekneden kopmuş. Bir de garip bir şeyler var burada. Tel gibi. Hava iyice serinledi ya. İyi ki montumu getirmişim. Deniz çarşaf gibi. Şimdi ödeme yapılıyor herhalde orada. Zannedersem ödeme yapılıyor. Şurası Manhattan. Aşağı taraf. Şurası ortası. Şuralarda daha da yukarısı. Manhattan şu şekilde duruyor.
Evet. Tamam arkadaşlar, şeyi de gösterdik. Tekne kurtarılışını da gösterdik. Balık yakalarsam balığı da bu videoya eklerim.